With the Kratt Brothers!
While walking in the woods one day, Chris and Martin saw something strange. A little leaping lemur who liked to bounce and play. They followed their new bouncing friend, not knowing where this adventure would end. The animals were headed just around the bend.
Where are they going?
I don't know.
How do we get there?
Come on, let's go. Me and you and Zoboomafoo. Come along and see what's new. We're doing the things that animals do. New animal friends to see. Animal Junction's the place to be.
Elephants charging, baboons are leaping, wild dogs running and nobody's sleeping.
Me and you and Zoboomafoo. Come along and see what's new. We're doing the things that animals do. Me and you and Zoboomafoo. Come along and see what's new. At Animal Junction, we're waiting for you.
Zoboomafoo.
Büyük başlar.
Rüzgar giderek şiddetleniyor Martin.
Evet. Eğer bu şekilde devam edersek hayvan buluşma noktasına ulaşabiliriz. <laughs>
Tek yapmamız gereken aşağıdaki bufalo sürüsünü atlatmak, hepsi o.
Evet, şunlara baksana. Ne kalabalık bir büyükbaş sürüsü.
İşte buluşma noktası.
Oo, oo, aman!
Hop! Ay, aha, aha.
Oh! Ay!
<laughs>
Harika bir inişti.
Acaba maymun dostumuz nerelerde?
Ay, dur, hadi onu çağıralım.
Zabu Mafu!
Zabu Mafu! Zabu! Aa, Zabu demek geldin.
Merhaba Zabu.
Nasıl indiğimizi gördün mü?
Zabu'yu bilirsiniz. Bir şeyler yemeden asla konuşmaz. Bak sana ne getirdim. İşte Zabu. Sumak yaprakları.
Harika.
Yaprak. Zabu gibi maymunlar çoğu zaman yaprakla beslenir.
Hey dostlarım, lezzetli sumak yapraklarını nasıl yedim gördünüz mü?
Nasıl Zabu?
Tıpkı buraya gelirken gördüğüm hayvan gibi. Peki ne olabilir?
Could it be this animal who I did see? Can you help me guess this mystery?
Onu gördüğümde çimen yiyordu. Durmadan çiğniyor, çiğniyor, çiğniyordu ve habire möğlüyordu.
Who could it be? This animal who I did see.
Ayağa kalktığında karnında pembe bir balon oluştu.
Who could it be? This animal who I did see. Can you help me guess this mystery?
Pembe balon göbekli, möleyen ve çiğneyen bir hayvan.
Pekala. Durmadan çiğniyor, çiğniyor, çiğniyor.
Ve möğlüyor, möğlüyor, möğlüyor.
Bu hayvanın ne olduğunu buldum ya siz? Bir buzağı.
Ve annesi inek.
Vay canına, merak ettiğimiz hayvan şu anda burada.
İçeri girin.
Evet, evet, evet. Gelin, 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 gelin. Merhaba inek. Aa, merhaba, merhaba yavru inek. Nasılsınız?
Yavru ineklere buzağı adı verilir Zabu. Annelere inek denir ve erkeklerine de boğa denir. Bu hayvanlar büyükbaş adı verilen bir gruba dahildirler. Tıpkı diğer büyükbaş hayvanlar gibi inekler de gruplar ya da sürüler halinde yaşar.
Aa, çok eğlenceli görünüyorlar.
Çok haklısın dostum. İnekler harika annelerdir. Yavrusu buzağıyla nasıl ilgilendiğine baksanıza. Yavrusundan asla uzaklaşmaz ve sürekli bütün dikkatiyle onu korur. Evet. Evet, o iyi bir anne.
Yavrusunu nasıl temizlediğine bakın. Durmadan yalıyor. Bir ineğin tükürüğünden daha kaygan bir şey olduğunu sanmıyorum.
Kaygan şeyler harikadır.
Aklıma bir şey takıldı. Peki senin sürün nerede? Onların sürülerde yaşadıklarını söylemiştin.
Genellikle öyledir Zabu. İnekler gruplar halinde yaşayan sosyal hayvanlardır. Sürüleri yakınlarda bir yerde olmalı.
Ha, tamam, senin sürünü bulacağız. Evet.
Evet, sürüsünü bulalım.
Şimdi sürü bulma zamanı. Sanırım buzağı bu fikirden hoşlandı.
Bence bu doğru bir karar. Sanırım annesi de sürüsünü arıyor.
Peki dostlarım, bir sürü nasıl bulunur acaba? Evet, buldum. Belki sürüye katılmadan önce bir şeyler yemek isterler. Ha, zaten bir şeyler atıştırıyorsunuz. Biraz ben de tadına bakayım şunun. Sanırım sumak daha lezzetliydi.
İnekler hazmı zor olan çimen yer. Bu sebeple çok çiğnerler.
Buna geviş getirmek denir. İnek çimeni çiğner ve sonra yutar. Daha sonra mideye iner ve orada hazmedilmeye başlanır. Daha sonra inek midesindekini ağzına getirip son kez yutmadan önce tekrar çiğnemeye başlar. Çiğnerken çıkardığı sesleri bir dinleyin. Çok sessiz olursanız yutkunma sesini de duyabilirsiniz.
Duydunuz mu?
Ah, işte yine yukarı çıktı. İşte yine yapıyor. Biraz daha geviş getiriyor.
Wow, gerçekten çok fazla çiğniyor. Hey, senin adın bundan sonra Çiğner olsun. Evet, Çiğner. Hı. Şimdi ne yapıyor acaba?
Parmaklarımı emiyor. Buzağlar buldukları her şeyi emebilirler.
Peki bunu neden yapıyor?
Buzağlar her şeyi ağızlarına sokarak tanımaya çalışırlar. Tıpkı bebeklerimiz gibi.
Hey, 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 neler oluyor, neler oluyor, hey, hey, neler oluyor? Oh, oh, ah, ah, ah.
Karnı acıkmış Zabu. Şimdi de seni emiyor.
Oh, ah, ah.
<laughs>
Hey dur, bekle, bekle bir dakika. Bekle, bekle. Dostlarım, durum burada oldukça ciddi galiba. Ah, dostlar, buzağlar maymun yemez, öyle değil mi?
Hayır, meraklanma, seni yemez.
Ah.
Buzağların emme güçleri çok fazladır. Ama maymunları yemezler.
Bu çok eğlenceli ama ben sıkıştım.
İşte yardıma geldim Zabu. Hazır mısın?
Oh.
En iyisi bacaklarından tutayım.
Oh, oh.
Onu buradan kurtarmalıyız. Şimdi birlikte 3'e kadar sayalım. 1, 2, 3.
Oh. Oh.
Oh.
Ha.
<laughs> Ah, bunu planlamıştık.
Ah. Oh, teşekkür ederim.
Aha.
Ah, ah, her yanım salya oldu. Evet, buldum. Artık ben sana bundan sonra salyalı diyeceğim. Evet. Bence sürüsüne katılmadan önce karnını mutlaka doyurmamız gerekiyor. Evet, yemiş makinesine gidelim mi? Evet. Evet, yemiş makinesine. Bir bakalım. Tavuk, kanguru, Martin ve ben ve Chris ve inek ve at. Ama buzağı resmi yok. Chris, Martin, salyalı için yemiş makinesinde hiçbir şey yok. Ne yapacağız peki?
Elbette hiçbir şey olmaz. Çünkü Salyalı'nın annesi burada. Salyalı'yı beslemek için bir sürü sütü var.
Buzağlar da tıpkı bizim gibi inek sütü içer.
Ama biz bardaktan ya da büyük kaselerden içeriz.
Ah. Buraya gel Zabu. Görüyor musun? Bak bu ineğin memesi. İneğin bütün sütü burada bulunuyor. Akıl sır erdirmek zor değil mi? Bak şuna, hop sağıyoruz.
Ha, yeşil yiyorlar, bembeyaz süt çıkıyor. Oh, harika. Acaba ben de içebilir miyim?
Aç ağzını.
Hey, bu gerçekten lezzetliymiş. Onu sağmayı deneyebilir miyim? Sakıncası yok değil mi?
Evet, hadi dene Zabu.
Çok teşekkür ederim.
Aa, hayır, salyalı bunu her zaman yapıyor. Günde 5 ya da 6 kez annesini emiyor.
Aha.
Hadi başla.
Evet baba, tamam tamam. O kadar zor değil gördüğünüz gibi. Oh, oh, hey, hey. Şey, bu çok, çok kaygan ama. Kovaya sağmak istediğimden daha çok süt üstüme sıçradı benim. Ne olacak şimdi? Oh, oh, ben bu işi yapamayacağım galiba. Oh.
<laughs> İyi denemeydi Zabu. Şimdi de asıl uzmana göz at.
Ha, demek salyalı böyle besleniyor ha?
Bunu gördünüz mü? Sütün daha iyi akması için başıyla annesinin memesine vurdu.
Gördüklerime inanamıyorum. Yakından bakayım şuna. Aa, salyalı gerçekten iyi emiyor. Şu içişine bakın. Ben de salyalı gibi yapacağım. Ağzımla sütü daha iyi sağarım. Öp, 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 öp. Ah, ah, ah. Gerçekten çok lezzetliydi. Ah, çok şiştim. Şiştim, şiştim. Oh, oh.
I feel different, not the same. This kind of feeling I can't explain. There's only one thing that I can do. I feel cowish. How about you? Cowish. Uh-huh. I feel cowish. <laughs> Cowish. I'm a big mouth grower, and I'm glad to be a cow. Ooh. <laughs> Cowish.
Salyalı karnını doyurduğuna göre Çiğner'in ve Salyalı'nın sürüsünü bulmamız gerekiyor.
Haklısın Zap.
Ben etrafta sürü falan göremiyorum.
Peki Çiğner ve Salyalı'yı sürülerine nasıl götüreceğiz?
Aklıma parlak bir fikir geldi. Çiğner'in boynunda çanı var. Eğer sürü çanı duyarsa onları almaya gelebilirler. Ben çok akıllıyım. Evet, gerçekten çok akıllı bir şeyim ben. Şimdi çanı çalıyoruz.
Harika bir fikir Zabu ama sürü o küçük çanın sesini nasıl duyacak?
Çanın çok fazla ses çıkartmasını sağlayacağız. Çanı o kadar sesli çalacağız ki sürüdeki bütün inekler bizi duyacak.
İyi fikir Zabu. Hadi çanı yüksek sesle çalalım. Böylece bütün sürü duysun.
Hayvan buluşma noktasının süper çan duyurucu ses sistemiyle.
Hadi hemen yapalım.
Oy, ay, oh.
Harika bir alet icat ediliyor. Moing. Moing. Bu bana Zabulent'te yaşadığım bir olayı hatırlattı. Ben yine bir gün Zabulent'te sıçrayıp duruyordum. Sıçradım, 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 sıçradım. Derken şeyle karşılaştım. Kiminle karşılaştığımı bilmiyordum. Ancak başını yerden çıkartınca onu tanıyabildim. Ah, bu Vigi'ydi. Yerde şalgam kökleri yiyordu. Merhaba Vigi dedim ona.
Merhaba Zabu. Konuşamayacağım. Daha fazla şalgam kökü istiyorum. Aa, işte bir tane daha. Daha fazla istiyorum.
Vigi her yana koşturuyordu. Yerden şalgam kökleri topluyordu. Hiç durmuyordu. Ta ki şalgam kökü olmayan bir şeyi ısırana kadar.
Bir tane daha.
Vigi Zabumafuzor'un kuyruğunu ısırmıştı.
Aa Vigi, oynamak ister misin? Hop.
Vigi'nin karnı o kadar doymuştu ki tek yapmak istediği Zabumafuzor'un üzerinden defalarca ve defalarca kaymaktı.
Evet, hop.
Hop.
Aa, ben de atladım ve bütün gün Zabumafuzor'un sırtından kayıp durduk.
Hadi atla Zabu.
Hop. Hop, hop.
Aha.
Ve işte bu kadar.
Küçük anahtarı nereye koydun?
Süper çan sistemi için harika bir alet daha. Hop.
Bana gönder.
İşte geliyor.
Aa, oy, oh.
Yakaladın mı Martin?
Evet, onu yakaladım. Al bakalım Chris.
Evet. Aa, merak etme, sürünü bulacağız.
Evet.
Aa, bitti. Ses sistemi bitti.
İşte oldu. Nasıl çalıştığını görmek ister misiniz?
3'e kadar sayıp Zoboomafoo diyelim, tamam mı? Hadi. 2,
1, 2, 3.
3.
Oh, ama çalışmadı.
Doğru monte ettiğimize eminim.
Problem bu olabilir mi? Hop.
Hey, işte başardın Zabu.
Ya ben olmasam siz ne yapardınız bilmiyorum.
Biz de bilemiyoruz Zabu. Biz de bilemiyoruz.
Evet, bir kez daha deniyoruz. İşte başlıyoruz dostlarım. Sayıyorum. Hazır mısınız? 1,
2,
3.
Kesinlikle çalışıyor. Bence sesimizi herkes duymuştur.
Tek yapmamız gereken sürüyü çağırıp onları almalarını söylemek. Pekala. Pekala Çiğner. Şimdi ses sisteminin yanına gitmemiz gerek. Hadi bakalım. Hadi toparlan ama. Hadi ama biz Chris, Martin. Bu Çiğner gelmek istemiyor.
Eğer inek ses sistemine gelmiyorsa
Ses sistemini ineğe götürürüz.
ineğin çanını çalmak için hazırız. Pekala, her şey hazır mı Martin?
Evet, hazır.
İşte geliyor.
Bakalım işe yaradı mı? Sesi duydunuz mu?
Şunları görüyor musunuz? İşte geldiler.
Sürü geldi.
İşe yaradı.
İşte sürü geldi. Sürü çanı duydu ve buraya geldi. Evet. Hı. Yuvana gitmekte özgürsün artık. Hoşça kalın. Görüşürüz. Yine bekleriz. Sonra görüşürüz. Sonra görüşürüz. Ördek.
Geliyor.
Ördek.
Büyük gagalı baykuş.
Şunu ağzından çıkarır mısınız acaba? Evet, teşekkür ederim Chris.
Önemli değil Zab.
Merhaba. Sanırım sana kırpık diyeceğim. Hoşuna gider mi? Evet, bence de öyle. Hayvan dostları da öyle düşünüyor zaten. Kırpık.
Bakalım onlar ne yapıyor?
Merhaba dostlar, merhaba Zobu. Ben Amy. Bu arkadaşım Laura. Babası bizi hayvanları görmemiz için gezdiriyor. Arabayı durdurun. Şu tarafa baksanıza. Bir bizon sürüsü. Yanlarında yavruları da var. Bizonlar ineklere benzer ama daha vahşi hayvanlardır. Ben bütün vahşi hayvanları severim. Tabii arazide dolaşırlarken. Hey Laura, şuradaki büyük olanlara baksana. Gerçekten güçlüler. Bazen vahşi hayvanları uzaktan görmek herkes için en iyi olanıdır. Böylece hem siz hem de hayvanlar emniyette olur.
Büyükbaş olmak gerçekten bir harikaymış.
Evet, başka büyükbaş hayvanlar bulabileceğimiz bir yer daha biliyorum.
İçimden geçenleri okuyorsun kardeşim.
O halde sanırım dolaba doğru gideceksiniz.
Doğru tahmin ettin.
Dolaba!
Dolaba!
They're going to the closet, they're going on a trip. They're going to the closet to grab their stuff and split.
Pekala, ya şimdi ya da asla.
Hadi aç kardeşim. Hop!
Ay hayır, ay ay ay.
<laughs> Bu dolap her zaman yapması gerekeni harfi harfine uyguluyor.
İşte kasklar, tamamdır.
They're going on a cool adventure and they don't know what's in store. They're coming from the closet and they're headed out the door.
Sonra görüşürüz Zabu.
Hoşçakalın dostlar.
Şu anda Hindistan sokaklarındayız. Hindistan'da pek çok insan yaşıyor.
Burada insan olan her yerde inekler var. İnekler her yerdeler.
İnekler tarlalarda.
İnekler insanların bahçelerinde.
İnekler insanların evlerinde.
İnekler yolun tam ortasında. Aa! İnekler ne isterlerse yapıyorlar.
Bunu daha yakından görmeliyiz.
İnekler her istediklerinde evlere girip çıkabiliyorlar. Tıpkı sizin evlerinizdeki kedi ve köpekler gibi.
Buzağlar için bunun en büyük faydası gece çöktüğünde kaplan ve leopar gibi yırtıcılardan korunabiliyor olmaları.
<laughs> Aa, bu senin arkadaşın mı? Hindistan'da inekler insanların yakın dostlarıdır. Onlar Hindistan'daki hayat tarzının büyük bölümünü oluşturuyorlar. Ve ister inanın ister inanmayın, inekler insanları çok sıcak tutuyorlar. Sadece sarılmaktan bahsetmiyorum tabii ki.
Bu doğru. İnek dışkısı tabakalar haline getirilip kurutuluyor ve sonra ateşlerde tezek olarak kullanılıyor. Ateş insanları sıcak tutuyor ve yemek pişirmelerini sağlıyor.
Maynu ve Byron inek dışkısının başka nerelerde kullanıldığını gösterecek.
İçeri gelin.
<laughs> Evet, burası harika.
Hadi girin. Burada yerler her gün inek dışkısından yapılan cilayla cilalanıyor. Bu sayede etraf temiz ve tozsuz görünüyor.
İlk yapıldığında ıslak ama bu taraf çoktan kurumuş. Güzel, burası harika bir yer. Çok beğendim.
İnekler sabah dışarı çıktıklarında ilk olarak saman yemeye geliyor.
Sonra sütleri sağlıyor ve çayıra dağılıyorlar. Hadi yürüyüşe millet.
İnekler günün büyük kısmını otlayarak geçirirler. Karınlarını çimenle doldururlar. Onlar beslenirken bizim de hayvan buluşma noktasına dönme zamanımız geldi.
Hey, nasıl geri döneceğimizi biliyor musunuz? Bisikletlerimiz kırıldı. Bu taraftan mı? Pekala. Pekala, hadi gidelim. Bakalım dönmek için yolu bulabilecek miyiz?
Hey, herkes bu tarafa gidiyor. Sen nereye gidiyorsun? Herkes diğer yöne gidiyor. Hayır, bütün sürü diğer tarafa gidiyor dedim. Aa, belki de onu takip etmeliyiz.
Takip etmek mi? Kardeşim neden bahsediyor böyle? Onu nereye takip edeceğiz?
<laughs>
İşte bu. Elbette. Ama bu inekler çok daha emniyetli.
Ama bu inekler çok daha emniyetli. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Sonra görüşürüz.
Sizinle birlikte olmak çok güzeldi.
Yolculuk etmemize yardım ettiğiniz için teşekkürler.
Gerçekten harikaydı.
Büyükbaş hayvanlarla olmak çok güzeldi. Kim bilir bizi birazdan neler bekliyor.
İçerisi oldukça sessiz. Acaba Zabu neler yapıyor?
Hadi girip öğrenelim.
Hey, bakın burada kim var?
Bu büyük kızıl.
Bu kızıl kanguru. Nasılsın dostum? Oh, harika görünüyorsun.
Hay. Hey, Zabu nerede?
Ha, evet, nerede acaba? Zabu! Zabu!
ZOBOOMAFO! Zabu! Neredesin dostum?
Zıplayan maymun nerede acaba?
Ama çok kötü değil ama bacağım biraz sıkıştı.
İçeride kim olabilir ki? Ha?
Öğrenmenin en iyi yolu onu gıdıklamak.
Ha?
Ay durun durun durun. Dayanamıyorum artık.
<laughs>
Artık yeter lütfen. Dayanamıyorum.
Orada ne yapıyordun Zabu?
Ben yavru kanguru olmuştum. Büyüyene kadar annelerin keselerinde yaşıyorlar onlar. Kızıl kanguru erkek bir kanguru olduğu için kendime uygun bir kese bulmam gerekiyordu. Çünkü erkek kanguruların keseleri olmuyor. Sadece annelerin böyle keseleri var. Çünkü yavrularını taşıyorlar. Torbanın içindeyken Zabulent'te olan bir şey aklıma geldi birdenbire. Evet. Ben yine bir gün sıçrayıp duruyordum. Sıçradım, sıçradım. Birdenbire arkadaşım Narçi ile karşılaştım. Ha, merhaba Narçi.
Aa, merhaba Zabu.
Merhaba Nogendril.
Eve gidiyoruz Zabu, evimize gidiyoruz.
Aa, ben de gelebilir miyim acaba? Hı, lütfen.
Aa, hayır hayır olmaz hayır.
Peki neden?
Aa, çünkü...
Neden, neden?
Peki neden?
Çünkü evim çok kirli de ondan, tamam mı?
Peki Narçi neden temizlemiyor?
Evet, hortumumun süpürme özelliği de var.
Ya tamam ama sizi uyarıyorum, etraf çok pis. Ben tam olarak temizleyemedim.
Hadi bakalım Narçi.
Pekala, işe başlıyorum. Kenara çekilin.
Aa, tamam, dikkatli ol. Aa, harikasın Narçi. Şimdi ikiniz de gelebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Evet.
Hadi buyurun bakalım.
Hadi bakalım hop.
Buyurun.
Hop. Hey, burası ne kadar güzel bir yeraltı evi.
Aa, çok teşekkür ederim. Hadi gelin tünellerde yarışalım. <laughs>
İşte bu kadar. <laughs> Ne kadar güzel bir hikaye değil mi? Eğer istersen bir sürü anlatabilirim.
Hey Zabu, belki de karnı açtır.
Hı. Ha, evet. Bunun için üzgünüm. Hadi gidip yemiş alalım.
Bakalım yemek makinesinde kanguru için ne var?
Evet.
O.
O olamaz.
Oh, yine mi?
Ha, merak etme büyük kızıl, makineyi tamir edebilirim. Hadi bakalım. Şu matkap neredeydi? Evet. Evet, işte sonunda buldum.
Ne yapacaksın Zap?
Lazım olur diye hep yanımda taşıyordum. Pekala büyük kızıl. Ben makineyi hemen tamir edeceğim. Sen de hayvan buluşma noktasında biraz dolaş, tamam mı? Hazır ol bakalım. Hop.
Büyük kızıl dikkat. Hazır ol.
Büyük kızıl hazır, Zabu da sabırsız.
Hop.
Başla.
Evet. Burasıydı galiba.
Büyük Kızıl bitirdi.
Zabu da öyle.
Oo. Ah, tamir ettim.
Kangurular Avustralya'nın inekleri gibilerdir. Etrafta dolaşır ve buldukları her şeyden yerler. Kangurular büyükbaş hayvanlar değillerdir. Ama ineklerin yaptıklarına benzer şeyler yaparlar. Mesela gruplar halinde dolaşırlar. Ama bu gruplara sürü değil, güruh adı verilir.
İneklerden bahsetmişken kangurular da yerken geviş getirirler. Yediklerini tekrar çiğnemek için dışarı çıkarırlar.
Evet, inekler ve kangurular aynı şekilde beslenir ve hazmederler. Yer, yutar, çıkarır ve tekrar yerler.
Ha, demek ki iki defa çiğniyorlar.
Bu doğru Zap. İki kez çiğniyorlar ve biliyor musun?
Ne?
Hiç su içmeden aylarca idare edebilirler. Su ihtiyaçlarını yediklerinden karşılarlar. Şuna baksanıza. Kanguru yediği şeyi ön patileriyle nasıl sıkıca kavramış.
Ön bacaklarını tıpkı el gibi kullanıyor. Şunun tutuşuna bakın.
Ben de yemek için ellerimi kullanıyorum. Sanırım karnı doydu.
Dostlarım, harika bir yavru kanguru oldum, öyle değil mi?
Harikaydın Zabu. En az gerçek yavru kanguru kadar iyiydin. Sen ne diyorsun büyük kızıl?
Sanırım yavru bir kanguru olmanın en kolay yolu gerçekten yavru bir kanguru olmak. Ama yine de iyi taklit ettim. Eminim siz de ediyorsunuzdur. Ama herkes kanguru gibi sıçramayı sever, değil mi?
This animal is a friend of mine, from the tip of his nose to his funny behind. All the friends that we met today are special in their own way. We've all got different names, but we're really all the same. Thanks for dropping by, we're glad you came. These animals are friends of mine. They jump and swim, crawl, fly and climb. One more thing we have to say.
Bir hayvanı dost edinin.
Bir hayvanı dost edinin. Hey!
Hey, beni bekle büyük kızıl. Ben de zıplıyorum. Neden eve birlikte zıplayarak gitmiyoruz? Hoşça kalın.
Sonra görüşürüz Zabu.
Hadi biz de zıplayalım.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Merhaba, benim adım Kira ve bu da benim sincapım Xander.